Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugün bayramımız inşallah bugün bütün Müslümanların, bütün müminlerin bir dua bayramı, bir büyük bayramı, bir kurban bayramı. Cenab-ı Allah kurbanı kurbiyete vesile eylesin. Hepimizin bayramını Cenab-ı Allah en güzel şekilde kendi yakınlığıyla, kendi sevgisiyle, kendi affıyla mübarek eylesin. Cenab-ı Allah bayramımızı arkadaşlar ve bayram günlerimizi ve bayram gecelerimizi hakkımızda gerçekten mübarek eylesin, hayırlara vesile eylesin. Bütün dünyada bütün müminler arkadaşlar bir dua ediyor. Tekbirlerle Cenab-ı Hakk'a ibadetini, zikrini, sevgisini, aşkını, şevkini dile getiriyor. Allah en büyüktür, Allah büyüktür, Allahu Ekber sözleriyle insanlar gönlünü açıyor. Cenab-ı Allah büyüktür. Cenab-ı Allah sizin hayalinizden, cennetinizden, bütün dünya hayatınızdan, sevdiklerinizden, herkesin bütün ömrünü ortaya koysanız Cenab-ı Hakk'ın arkadaşlar baki sıfatının yanında zerre bile değildir. Ama Cenab-ı Hakk'a baktığı zaman böyle güzel bayramlar aslında bize sonsuzluğun, ebediyetin şifrelerini verir. Cenab-ı Hakk'a baktığımız zaman, Cenab-ı Hakk'a kul olduğumuz zaman ölmeyen, bitmeyen, ölümün dahi öldürüldüğü arkadaşlar büyük bir hediye Cenab-ı Hak tarafından bir böyle hediye-i rahmani olarak gönlümüze veriliyor ve Cenab-ı Hak işte o zaman bayramımızı bayram yapıyor. O yüzden büyükler ne demiştir? Mevla bizi affede bayram o bayram ola. Çünkü insanın gönlündeki sevinçler bir anda bitebilir, bir anda kesilebilir. Yani günün akşamı vardır, akşamın sabahı vardır. Dünyada bitmeyen, yitmeyen hiçbir şey yoktur. Ama Cenab-ı Hakk'a kul olmuş, Cenab-ı Hakk'a kendini vermiş, adeta ömrünü Cenab-ı Hakk'a satmış insanların ömrü büyük bir ticaret ile, bitmeyen, sönmeyen bir ticaret ile her zaman bereketleniyor. O yüzden kurban bayramlarını sadece böyle bir eğlence değil, başkalarını ziyaret ederek, arayarak, hastaları ziyaret ederek, bizden haber bekleyen, dua bekleyen insanları ziyaret ederek, sadakalar vererek arkadaşlar bir ibadet havasında Cenab-ı Hakk'a rapt edilmiş böyle şu dört günü özellikle arkadaşlar çok iyi değerlendirmeliyiz ki bu bayramdan alacağımızı alalım. Bizim bu bayramdan alacaklarımız var, bizim bu bayramdan beklentilerimiz var. Bizim bu bayramdan arkadaşlar bir dua kapımız var. O kapıdan ayrılmayalım. Yoksa Sadece bayram arkadaşlar bir kurban kesmek, bir et yemekten ibaret değil. Onu gönlümüze yedirmek arkadaşlar. O bayramı, o ruhu gönlümüze yedirmek, ruhumuzda da canlı tutmak işte bizim bayramımız olur. Evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selamlar getirerek onunla bayramlaşalım. Sahabe-i kirama Yasinler okuyarak, Fatihalar göndererek onlarla bayramlaşalım. Bütün ölmüş ulema ile arkadaşlar, bütün yeryüzünde yaşayanlarla arkadaşlar dua dua öylesine bayramlaşalım ve bu bayramı hiç tatmamış, hiç bilmeyen, bu lezzeti, bir bayram sabahı lezzetini, bir bayram namazı lezzetini, bir arkadaşlar kurban kesme lezzetini paylaşmamış, bilmeyen o insanlarla da dua dua arkadaşlar kendi davamızı, kendi dinimizi, kendi iyiliklerimizi, kendi güzelliklerimizi dua dua onların kapısına götürelim ve Cenab-ı Hakk'a öylesine yalvaralım. İşte bayram bizim için bu bilinçle geçtiği zaman o zaman bayram olur. Hiç üşenmeden, sıkılmadan sizden mesaj bekleyen, sizden dua bekleyen insanları aradığınızda, onlarla o gönül birliğini sağladığınızda işte bayram o zaman bayram olur, o zaman bayram güzelleşir arkadaşlar. Cenab-ı Hak bayramımızı hakiki bayram eylesin. Cenab-ı Hak kendi rızası istikametinde bir ömür nasip eylesin ve Cenab-ı Hak bize hakiki bayramları nasip etsin inşallah. Hep beraber bir bayram duası yapmış olalım kıymetli arkadaşlar inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi sana zerreler kadar hamd ile senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu vesselama senin ona olan muhabbetin kadar salat ile selam olsun. Bugün kesilen bütün kurbanlar kadar, bütün insanların, güzel insanların güzel niyetleri kadar sana hamd ile senalar olsun. Ve bu davayı bize getiren Habibi Edibine, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ona açan güller kadar, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a onun ümmetinin ona getirdiği salatu selam kadar salat ile selam olsun Allah'ım. Bizim bayramımızı Allah'ım mübarek eyle. Bizim bayramımızı tebrik ettiğimizi Efendimiz'e bizden haber ver ya Rabbi. Ne olur bizi ona layık ümmet olarak yaşat, ona layık ümmet olarak canımızı al, ona layık ümmet olarak dirilt bizleri ya Rabbi. Allah'ım bayramımızı öylesine cennetlere çevir ki şu ahir zaman bataklığında öylesine güzelliklere vesile eyle ve seni başkalarına anlatmamıza da vesile eyle. Bu bayram bizim için sonsuz güzelliklere Allah'ım bir adım olsun. Dünya ve ahiret güzelliklerine bir adım olsun. Büyük bir vesile olsun Allah'ım.
Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin ve ya Eşfe'eş Şafin. Allah'ım maddi manevi bütün hastalıklarımıza, kalbi, ruhi, maddi hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi. Dünyanın Allah'ın başındaki bütün belaları dağıt ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bilmeyi, tanımayı, onun sünnet-i seniyesinde şu dünyayı cennetlere çevirmeyi nasip eyle. Dili dualı, gönlü dualı insanların duasını bir ömür almayı bize nasip eyle. Bizi salihlerle, güzel insanlarla arkadaş eyle ya Rabbi. Çevremizi gül kokularından Allah'ın bezenmiş gülistanlar gibi ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi, öylesine gülzarlara, gülşenlere tebdil eyle ya Rabbi. Allah'ım Yesrib yanlarımızı Medineleştir ya Rabbi. Allah'ım kendi nefsimize zulmettiğimiz yanlarımızı tövbe ile tekrar dirilt ya Rabbi. Allah'ım karanlıklarımızı Muhammedi bir aydınlık ile dağıt ya Rabbi. Gecelerimizi bahar eyle, kışımızı ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi en güzel aydınlıklar ile baharlara kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbi sana inanıyoruz, sana ibadet ediyoruz ve karşılığını sadece ve sadece senden bekliyoruz Allah'ım. Ne olur kurbanlarımızı, kestiğimiz kurbanları kabul eyle. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ya Rabbi kurbanları arasında bizim kurbanımızı kabul eyle. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın duaları arasında duamızı kabul eyle. Bayramımızı hakiki bayram eyle. Ya Rabbi bayramımıza öylesine bir nur, öylesine bir güzellik ver ki bizleri hakiki bayramlara eriştir ya Rabbi. Allah'ım ne olur affının olduğu zaman bizim için bayramdır. Affettiğin zaman, rüyalarımıza Efendimiz'i koyduğun zaman, senin yolunda gayret ettiğimiz zaman, bir gönle ulaştığımız zaman, Ya Rabbi birinin elinden tuttuğumuz zaman işte bayram o zaman bayramdır. Bizi hep böyle bir gayrette, hep böyle bir güzellikte Allah'ım ne olur nasipdar olanlardan eyle Ya Rabbi. Nasibimizi Ya Rabbi öylesine güzelleştir ki Muhammedi bir güzellikle beze ömrümüzü ve gönlümüze Muhammedi kokuları duyur Ya Rabbi. Sana hamdü senalar olsun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o gül-i ranaya bizi ümmet eyledin. Allah'ım onun kapısından, Ya Rabbi onun ümmeti olma kapısından bizi ayırma Ya Rabbi. Çünkü bizim sana en güzel gelişimiz onun iledir. En güzel varışımız onun iledir. Onun yolundaki sünnet-i seniye ve cadde-i kübra iledir. Bizi o cadde-i kübradan ayırma Ya Rabbi. O büyük caddede insanları affetmekle, insanlara iyilik etmekle, Ya Rabbi bütün ehlullah'ın, Ya Rabbi seni sevenlerin, sana aşık olanların tuttuğu yolu tuttur bize Allah'ım. Ya Rabbi gönlümüze kin, nefret, adavet, her türlü Ya Rabbi sıkıntılı ne varsa Ya Rabbi onların hepsini Ya Rabbi gönlümüzden al, gönlümüzü arındır. Kalbimizi, ruhumuzu, özellikle ibadetlerimizi Ya Rabbi arındır Ya Rabbi. Allah'ım şeytanın şerrinden bir ömür sana sığınırız Ya Rabbi, bizleri mahfuz ve muhafaza eyle. Her türlü melanetten, türlü hastalıklardan, türlü illetlerden, bildiğimiz bilmediğimiz Allah'ım hastalıklardan, belalardan sana sığınırız, şifa ver Ya Rabbi.
Allah'ım hastane köşelerinde bekleyip de şu bayramda Ya Rabbi bayram edemeyen, ilim ilim inleyen o hastalara da şifa ver Ya Rabbi. Onların bayramında bir şifa ile sen kutla Ya Rabbi. Allah'ım neslimizi küffara yem etme Allah'ım. Ehli küfre yem etme Allah'ım. Ahir zamanda onları küfre yenik düşürme Allah'ım. Ya Rabbi ne olur gençlerin gönlüne hakiki imanı koy. Onların imanını Ya Rabbi Umeyr bin Ebi Vakkas'ın imanı gibi güçlü, Musab bin Ümeyr'in imanı gibi gayretli eyle Ya Rabbi. Allah'ım Abdullah, Abdullah bin Cahş gibi durduğu yerde sağlam duranlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım ne olur senin yolunda bir ömür adım atmayı, bir ömür boyunca ya Rabbi senin yolunda olmayı bize nasip eyle. Bu senin bize en büyük nimetindir. Bundan bizi ayırma ya Rabbi. Peygamberin yaptığı vazifeyi, tebliğ vazifesini bir ömür yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Ve onun kardeşlerim sıfatına da nail olmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ne olur her an, her saniye seni anlatıyormuşuz gibi bize sevap ver. Öylesine bizi Allah'ın katında kabul eyle. Öylesine bize yolunda Allah'ım daim ve kaim olmayı nasip eyle. Öylesine bize ya Rabbi bütün gönüllerde bir yer ver. Gönülleri gönlümüze, gönlümüzü gönüllere aç ya Rabbi. Dünya hayatımızı iflas ile Allah'ım per perişan edenlerden eyleme. Ya Rabbi ne olur kazananlardan eyle. Allah'ım dünya hayatımız bizim elimizde zayi olur ama senin bir nazarın, senin bir bakışın, senin Rahman ve Rahim oluşun, senin Gaffar oluşun, onu elimizde Allah'ım o çöllerimizi gülzarlara, gülşenlere çevirir. Ne olur ya Rabbi bizi bu dünya çöllerinde perişan eyleme, mahvettirme ya Rabbi. Allah'ım ne olur başkalarının hakkına girmekten sana sığınırız. Ya Rabbi şu ana kadar birilerinin hakkına girdiysek de onlarla helalleşme fırsatını nasip eyle. Dünya ve ahiretimizi güzel eyle. Sıkıntılarımızı gider ya Rabbi. Sıkıntılarımıza ya Rabbi öylesine bir güzellik ver ki, öyle bir deva, öyle bir şifa ver ki bir anda geceler bahara, sabaha, güzelliklere kavuşsun ya Rabbi. Muhammedi güzellikleri sadece senin kapında diliyor ve dileniyoruz. Bir dilenci gibi elimizi açıyor, gönlümüzü açıyor, ruhumuzu açıyor. Sana susadığımızı, Rahman ve Rahim olan Allah'ım o sıfatlarınla kulum beni nasıl bilirse öyleyim diyorsun ya. Biz seni öyle biliyoruz ya Rabbi. Ne olur o rahmet deryandan gönlümüzü kandır ya Rabbi. Şairin dediği gibi diyoruz ya Rabbi. Bir damlayı istemem hazineni dediler. Susuzluğum haylice ummana daldır beni diyoruz. Ve ya Rabbi ne olur o ummanına gönlümüzü daldır. Gönlümüzü yıka, kalbimizi yıka. Bizi tertemiz eyle ya Rabbi. Bu kurban bayramını hakiki bayram eyle. Kestiğimiz kurbanların Allah'ım biliyoruz ki sana ne etleri, ne derileri, ne tırnakları ulaşır. Sana ulaşan o niyettir, o güzelliktir. Ya Rabbi ne olur kabul eyle.
Bu kurbanlarla mahşerimizi, sıratımızı, dünyamızı, ahiretimizi güzelleştir ya Rabbi. Şu an bir dua mevsiminde bütün insanların kurban kestiği, ellerini açtığı, tekbirler ile farzlardan sonra seni zikrettiği zamandayız. Allah'ım ne olur o farzlardan sonra edilen ve reddedilmeyen o dualar hürmetine duamızı kabul eyle. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver ya Rabbi. Maddi manevi rızkımızı bol eyle ya Rabbi. Bizi hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ve bizi sevdiklerinden eyle ya Rabbi. Bizi ayırma Allah'ım yolundan. Bizi hiçbir zaman yolundan ayırma Allah'ım. Bizi senin yolunda daim ve kaim olan o güzel insanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım senin gönlünden tuttuğun öyle insanlar vardır ki kendi dostluğuna taşırsın ve onlara bir ömür ya Rabbi seni anlatmayı nasip edersin de onlar hayatlarını bir ömür değil milyon ömür gibi güzel yaşar. İşte bizim ömrümüze de milyonlar ömür ver ya Rabbi. Öylesine güzel eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in yetimlerine, gariplerine, hastalarına ya Rabbi yardım eyle. Zenginlerin kalbine merhamet ver ya Rabbi, paylaşma duygusunu ver ya Rabbi. Allah'ım ibadetleri böyle yüksünerek değil de sevinerek, aşk ile, şevk ile yapmayı nasip eyle. Bir namazı kıldıktan sonra öbür namazı aşk ile, şevk ile bekleyenlerden eyle. Ya Rabbi senin yolunda adım atarken, Ya Rabbi ne olur seni görüyormuş gibi ihsan şuurunda Ya Rabbi senin gördüğünü bilerek yapanlardan eyle. Bizi ihlasa ermişlerden, erdirilmişlerden eyle Ya Rabbi ve bizi yolunda daim ve kaim eyle. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eyle. Onların bayramlarını rahmetinle sen kutla ya Rabbi. Onların mezarlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Azaplarını kaldır, günahlarını affeyle. Bugün ya Rabbi bayramdır. Bugün senin hazinelerinin coştuğu bir zamandır. Bugünler Kadir gecelerine denktir. Ya Rabbi işte biz de kadiri mutlak olan senin kapında diliyoruz ve dileniyoruz. Onlara da rahmetinle muamele eyle. Bizim geçmişlerimizden bizde dua bekleyen herkese rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım ne olur ya Rabbi ne olur. Rahmet hazinenden hiçbir şey eksilmez, bizleri de affetsen. Ne olur ya Rabbi affına geldik, affeyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Kıymetli arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlar nasip etsin. Cenab-ı Allah gönlünüzü şen etsin, gülşen etsin inşallah. Haremeyn ailesi olarak bayramlaşalım istedim. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Bayram bitene kadar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna inşallah bir Yasin Şerif okumayı unutmayalım. Allah'ın izniyle inşallah Efendimizle de böyle bayramlaşmış olalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah nice nice bayramlar göstersin arkadaşlar.
Beycum, beycum.